Dark Gaming TV'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Bugün sizlerle beraber Minecraft KİT PvP çekiyoruz. Yanımda Erencan oyun rekabeti ve Emrecan oynuyor var.
Tabii la. Ünlü kit PvP'ciler.
Aynen. Bekle.
Burada ilk kit PvP çeken benim. Benden özeniyor Ulaş.
Niye oğlum? Kanala video gelmiyor ondan aslında.
Neden dün iki tane video yükleyen ben değil mi?
Ulaş.
Gavurlar! Gavurlar!
Kapadı.
Gavur!
Neyse.
Gavur! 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 Ölmeyi hak ediyor. Canım gidiyordu lan. Aa gitti. Nazar değdi. Gördün mü?
Abi adam
Lan karambol alıyorlar beni. Öldü.
Oha, orada ne yaptınız lan siz?
Emrecan adamı biliyorsun bana atmadı Mike hack'i kapa dedi.
He.
<laughs> Peki var.
Bana atmadı ama.
Aa, iki kişiyi birden katlettim lan.
Kanka benim dalma, benim dalma. Benim dalma, arkandayım, dalma.
Tamam kanka, koru beni. İki kalp, iki. Oo kanka, burada lav havuzu var.
Koruyayım. Açılmıyor kapı.
Ben girerim bir daha.
Böyle bir şey diyeceğim.
Lan.
Ah!
Sakın hack'e girmeyin. Abi iki kere uyarıyor. Üçüncüsünde direkt bana bak. Beni iki kere uyardı. Sonra dedi ki bir daha hack'te girersen bana atarım dedi. Ben hemen değiştiriyorum.
Hack'le mi girdin?
Adamlar hack'i kavruyor.
Evet. Hack.
Koskoca ünlü MCSG bile kavrayamıyor. Minnacık Azerbaycan serverı hack'i mi kavruyor kanka?
Adamlar pro o zaman, ne diyeyim.
Ne bileyim. Abi size bir şey diyeyim mi? Ben şimdi makrolu bir tane şey alacağım.
Tamam.
Adam geliyor. Adam geliyor. Canım yok.
Mak
Artık lav havuzunun olduğu kule benim.
Benim. Lan bana dalma. Adam gelmiş.
Lan olta attım lan. Aa, adam ok atıyor. Atma lan oku.
Adam arkanda.
Adama giren o ok lan.
Adam arkanda.
Lan adam.
Oğlum.
Adam ele geçirmiş kuleyi ya götümüzün dibinde.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Kurucu bana dedi ki he dedi. Hack'i kapattın diye yazdı lan. Adamda antivirüs hack programı var oğlum. Abo.
Allah'ıma kaydılar benim daha demin beyler.
Ama ben bir hack'ten... Aha oradasın.
Ulaş, sen videodasın değil mi?
Evet.
Emin misin videoda olduğuna?
Evet. Şu an kırmızı abi. Eminim. Lan bana niye dalıyorsun?
Pardon, sen misin?
Oh! Abi!
Aa öldüm. Abi berbat oynuyorum.
Ah!
Bunu herkes bilsin, berbat oynuyorum.
Sen berbat olduğunu tüm Türkiye biliyordu.
Aa! Öl! Ölmeyi hak ediyorsun sen! Ölmeyi hak ediyorsun lan! Öldüm abi.
Aa, ben çakmağı kırdım.
Ya.
Aa öldürdüm. Bir kalbim kaldı, adam öldürmeyi başardım ve adam az oyuncu yani.
Abi dur.
Ben ağaca çıkıyorum.
Ya içeri adam girdi yine. Sokmayın şu içeri adamları. Sokmayın. Babanızın yeri mi sokmayın lan.
Babalarının yeri tabii. Neyse.
Yanıyorum. İçim yanıyor Ulaş.
Evet, Erencan bana vurdu.
İçim yandı, öldüm.
Ben seni görmedim, başkası sandım kanka. O yüzden direkt ben
Tamam ya, sorun yok. O kim?
yanlışlıkla yapıştırdım galiba.
Aha tamam dur. O kulede kim var lan sen dışında?
Ben okul ele değilim ki.
O kuleyi fethediyoruz o zaman.
Tehdit. Kanka aç. Sen aç, ben gireceğim. Dedim. Ulaş Bey beni dinler mi ki?
Direkt girdik.
Lan sen kimsin lan? Lan niye bana vuruyorsun?
Kaçma la! Kaçma la, gel la buraya. Bu kuleyi kim fethediyor lan biz dışında? Fena kastı dur.
Ben içeri girdim.
Adam göt korkusundan aşağı atladı amık.
Bayağı akıyor. Evet arkadaşlar, Optifine'e girdiğim için biraz kasıntı var.
Ha ben de geldim. Ne oldu? Burada mevzu varmış.
Lan bana niye vuruyorsun?
Ulaş çık önümden, çık.
Arka.
Ben de geldim. Ne oldu? Burada mevzu varmış. Siz kule...
Ay oğlum burada mevzu var. Siz önü kollayın, ben arkayı kolluyorum. Ne oluyor lan, adam mı geliyor? Lan!
Düştüm. Destek lazım aşağıya.
Abi ben gitmişim.
Karambol alındım adam. İki adam birden girmeye çalışıyor buraya.
Evet, ölmeni hak ediyorsun sen zaten. Vay. Aşağı atlamaya üşendim arkadaşlar, olmaz. <laughs>
Kanka kalenin önünde iki kişi savaşıyor.
Yardıma gel lan. Ben varım ben lan. Ben. Bana vurma da.
Amına.
Ben içeri gireceğim.
Abi ölüyorum. Bir de biraz da bana yardım please.
Biri yukarı aldı kanka, o yüzden olmuyor.
Cancan ne yapıyorsun abi?
Pardon. O abi adam keskin nişancı. Adam keskin nişancı lan. Kız öldürüyorum.
Aa, biri çıktı. Lan çık lan kulenden, çık.
Ben
Babanın kulesi mi lan?
O Erencan.
Ulaş öleceğim lan. Adam hacker. Öldüm.
Nasıl etti?
15 tane hacker var burada.
birazdan ban yer abi.
O ayıp denen bir şey var ya.
Oha, abi niye önüme geçtin?
Bak. Ulaş ne güzel ettin lan.
O adam nasıl oluyor?
Yak yak. Yak oğlum yak.
Abi bir git.
Ben hiç yak yok.
Abi adamın elmas kılıcı var, ne iş ya?
Adamı ne yak?
Oo, kıçıma ok attı.
Adamı çok var ya.
Ya niye kuleyi ele geçiriyorsunuz?
Abi adamda çok fena hack var.
Bana vurma, bana vurma.
Taş kılıç 3 can bıraktı. Abi taş kılıç 3 can bıraktı lan adam bende. Taş kılıçla.
Abi adam elmas kılıç var ya.
O kurucudur abi.
Kurucu canım.
Aa, birini öldürdüm.
Kapıyı aç.
Öldüm.
Ya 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 ya
Dalıyorum ben seni.
Bekle, destek geliyor Ulaş.
ya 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 merak ediyorsun. Ya ya. Abi tek attı ya. Nasıl tek atabiliyor?
Selam Erencan.
Ha siz beni görürsünüz.
Anam yandım.
Dikkat et. Çıkışın dibinde de ateş var. Her yer ateş dolu.
Yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıkmam lazım. Yukarı çıktım. Yukarıdayım. Aa, 16 tane canı var. Niye? Benim lan dalma sakın sakın alayım bile deme. Lan benim. Lan.
Ben de benim.
Yemeği yiyoruz arkadaşlar. Ha bu arada Azerbaycan serverı. Herhalde demiş miydik? Bilmiyorum. Yemeği çünkü.
Kanka biz yakamıyoruz ateşi ya.
Arkadaşlar.
Aynen abi.
Abi yakılmıyor çünkü.
Diğerleri yakıyor. Ne iş lan?
Mesela o dur bak ama.
Abi adam gelmeye çalışıyor. Aşağıya aşağıya aşağıya.
Tamam dur tamam dur sen orada kal.
Aşağıya ben inerim Ulaş. Okçulukta sen varsın. Adam geldi Ulaş.
Amına soktum. Amına soktum. Ya öyle.
Ya bana niye vuruyorsunuz?
Pardon. Ben birine vuruyorum ama kime bilmiyorum.
Ha öldürdüm. Ya vurmayın vurmayın, adamı öldürdük.
Tamam. Ya yemeği ya yemeği. Adam geldi.
Ulaş öldürdüm. Ben öldürdüm lan onu.
Adam.
Bir daha geliyor. Yine aynı adam geliyor beyler.
Geldi.
Biri aşağıya.
Abi birinin elmas kılıcı var, bu ne iş?
Ya sokacağım ha o elmas kılıcına. İki kişi kaptı kuleyi.
Ara bir X-ray varmış gibi görünüyor lan. Evet arkadaşlar Nihat'a.
Abi aldılar kuleyi ya.
O kule kimin lan?
Geliyoruz geliyoruz.
O kuleyi kim alıyor lan? Ölmek gidiyorsun oğlum.
O var ya.
Ölmek gidiyorsun sen. Ah! Biri gitti. Kaldı biri. Kılıcı attım. Kılıcı attım. Ha, aldım. Sen kimsin lan?
Gel.
Siz kimsiniz lan?
O pardon.
Lan bana vurma.
Bırakın lan. Ulaş'la Erencan'a vurma, bana vur.
Adam var ama. Sizi kim öldürüyor?
Ulaş'a vurma, bana vur. Ya yine elmas kılıcı geldi, soktum ki.
Abi elmas kılıcı var, bu ne iş ya? Ya tamam ben. Abi çarptı bir de ha.
Adam öldürdü ya. Elmas kılıcına sokayım ben senin ya.
Abi elmas kılıcı var ya.
Abi adam hack var diye beni yine oyundan attı ya. Lan hack kullanmıyorum. Adamı çıktı 9'a inmez 8'e ya. Anca elmasla yazdı. Anca'nın anlamını biliyorsun değil mi Azerbaycan'da olduğunu?
Aa.
Gerisi o zaman sus. Konuşma istiyorsan.
Ne dedik?
Adam şey almış.
Boş ver.
Adam VIP'miş ya.
Oğlum adama boşa
Evet. Eren kendini Süpermen sanmış.
Diamond kılıcı olan şey beyler.
Lan nasıl yaptın sen onu?
VIP Diamond kılıçlı olan. VIP'lere Diamond kılıç veriyorlarmış.
Ya değiş.
Ya çık lan kulemden. Vaa! İki kişi kafa atıyor. Yardım edin.
Ben yokum bu sefer.
Ya bakın yine kafa attılar.
Ha parlaklık varmış.
Bunlar bende stres yapıyor. Enderman var dışarıda.
Ne? Oha! Oha! Ne yapıyor lan o?
Ben de bilmiyorum ne yapıyor ne ediyor.
Manyak lan. Lan!
Aa!
Abi vurulmuyor.
Ben vuruyorum.
Ben kaçıyorum. <laughs> Kaçamadım öldüm.
Aslında vuramadım.
Baş moderatör abi anca bu. Neyse. Nasıl budur lan?
Demir kopuna girsin.
Abi Minecraft Premium açtım.
Hadi aslan ağzına sıçtım çocuğu.
Açtı mı?
Ağzına sıçtım çocuğu.
Evet.
Abi vurulmuyor. Tamam.
Bir dakika. Emrecan.
He.
Yalnız şey diyor. Abi telefonunla illa para vereceksin. Geliyorsun abi bak açıyor geliyorsun. Şey diyor Minecraft Premium için para ver. Para vereceksin yani ama telefonunda bir yere abone oluyorsun.
Ya bana vurmayın. Ben de vurmayın, Ulaş'a vurun.
Oo,
Bize taktikler GG kardeş.
ölüyorum lan. Evet.
Diamond kılıçlıyı öldüreceğim.
Ben daha öldürürsün. Zaten sen düşmüşse en kötü
Şu anda elinde demir kılıç var.
birkaç el atayım da. Oha. Siz kime çarptınız lan?
Ya.
Ya 13 puanda kaldım ya.
Abi sana zaten para istiyormuş.
Ben yaparım. Ben bug yapıp parayı ödemiş gibi yapacağım belki.
Emrecan kanka.
He.
Cep telefonu numarası istiyor.
Verme. Emrecan verme.
Bir tane numara sallayacağım.
Benim numaramı da verme ha sakın. Yavaş.
Senin numaranı vermem, merak etme.
Öyle değil kanka. Gift kodunu oraya yollayacakmış.
Hadi ben.
Eski numaramı veririm.
Eski numaram bende hala var.
Tamam işte benim eski numaramı veririm ben.
O numara kullanılmıyordu.
Hayır, kullanılıyor. Hala çevrimçi ama boşta. Aa, Siyan. O adamı tekte indirdim be.
Ve teyzenin numarası bana da yok ya.
Ya vurmayın, vurmayın. Sen kime çattın? Gel gel vur.
Uy, okla öldürdüm. Okla öldürdüm. Yes.
Ulaş bana yardım et. Yarım kalbim kaldı.
Geri gel.
Niye beni öldürdün Ulaş?
Can sıkıntısı.
Ya tamam. Abi nasıl?
Ben bir de kuzenimin telefon numarasını verdiğini biliyorum ama kesinlikle onu verdi yanında.
Ha ezenmiş.
Abi kuzenin
Sonra ne geldi bilmiyorum yani. Orasını kaçırdım ben. İntikam Ulaş. Ok yok bana, ne ok yok.
Bana ne bu?
Oo, ateşler salıyorsun Ulaş.
Neyse bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir.
Lan daha 15 dakika olmadı lan videom başlayalı.
Ne yapayım? Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esen kalın.
Aa, benim bitirişimi çalarsan böyle olur.